Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tunus işinde düz tekniği anlatacağım. Bundan önceki videomda böyle bir lastik çalışmıştım arkadaşlar. Şimdi hemen bu lastiğin üzerine tunus işinde düz teknik anlatacağım. Tekniğimizi çalışmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra zil butonunu aktif hale getirirseniz üst bildirimde tümü var. Tümünü de aktif hale getirirseniz kanalımdan gelen bütün bildirimlerden haberdar olacaksınız. Desteklerinizden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ipim Nako'nun pırlanta ipi, tığım ise 3,5 numara bir tunus tığı. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi tığımı taktım ilmeğime, bakın burada hep sabit bir ilmeğim var. Lastik üzerine şimdi düz tekniğimizi öreceğiz. Buradaki ilmeğimi bakın ipi arkadan alıyorum düz. Bütün ilmeklerimi ipimi arkadan alarak düz ilmek alıyorum. Bu şekilde bakın. Bu şekilde ipimi arkadan alarak düz bir ilmek alıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi böyle ipi arkadan alarak düz alıyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi böyle bakın ipi arkadan alarak düz alıyoruz. Şimdi kenar ilmeğine geldik. Kenar ilmeğini böyle tek kat almıyoruz. Çok zayıf durur. Kenar ilmeğini 1 2 kat alttan alıyorum. 2 bakın 2 kattan alttan alıyorum. Tığımı takıyorum. 2 kat alttan bir ilmeğimi alıyorum. Şimdi bu bir ilmeğimin içerisinden en son ilmeğim bakın. Bir ilmeğim içerisinden bir ilmek alıyorum. Daha sonra her iki ilmeğin içerisinden birer ilmek alarak ilmeklerimizi topluyorum. Elimiz gayet normal olsun arkadaşlar. İlmeklerimizi sıkmayalım lütfen. Bakın bu şekilde ilmeklerimizi toplamaya devam ediyorum. Sıra başına kadar iki ilmeğin içerisinden bir ilmek alarak ilmeklerimizi topluyoruz. Sıra başında bakın şu iki ilmeğim kaldı. Onun iki ilmeğin içerisinden de bir ilmek alıyorum. Şimdi tekrar bu ilmek elimde sabit. Bütün ilmeklerimi bakın. Önden tığımı takarak bütün ilmeklerimi tığımı önden takıyorum. İpi arkadan alıyorum. Düz teknik alıyorum. Bakın bütün ilmeklerimi bu şekilde. Tunus işinin düz tekniği bu arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi bu şekilde bakın alıyorum.
Evet, ilmeklerimi böyle düz alarak bakın devam ediyorum arkadaşlar. Tığımı takıyorum, ipi arkadan alıyorum. Düz tunus işi tekniğine devam ediyorum bu şekilde. Söylediğim gibi bundan önceki videomda tunus işi lastiği çalıştık ve hemen o çalışmamın üzerine de tunus işi düz tekniğimi çalışıyorum. Şimdi kenardaki ilmeğimi yine böyle tek kat almıyorum. İki kat aşağıdan tığımı takıyorum. İlmeğimi alıyorum. Bir ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra her iki ilmeğin içerisinden bir ilmek alarak ilmeklerimizi topluyoruz. Tunus işinde bir sıramız böyle oluşuyor arkadaşlar. Önce ilmek içinden ilmek alıyoruz. Tunus tığımızı dolduruyoruz. Daha sonra da ilmeklerimizin içerisinden böyle ilmek çekerek topluyoruz sıra başına kadar ve bir sıramızı bu şekilde tunus işinde oluşturuyoruz. Bakın. Evet, sıra başına geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düz tekniğimizde çalışıyoruz. Şimdi bu tığımdaki ilmeğim sabit. Hemen bir yandaki ilmeğe bakın, tığımı takıyorum. İpi arkadan alıyorum. Düz ilmeklerim bakın. Tığımı takıyorum, ipimi alıyorum. Önden takıyorum tığım. Bu şekilde. İlmeklerimi tığımı takıp ipi arkadan alarak düz ilmeklerimi alıyorum. Yine sıra başına kadar böyle beraber ilmeklerimizi alalım arkadaşlar. Evet, tunus işinin böyle birkaç tekniğini size anlatmaya çalışayım. Bundan sonraki videomda da tunus işi çift şiş gibi nasıl örülür, örgü nasıl öyle düşer onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın. Sondaki ilmeğimi şöyle ne yaptım? İki kat alttan aldım. Bir ilmeğin içerisinden bir ilmek, daha sonra her iki ilmeğin içerisinden birer ilmek alarak ilmeklerimizi topluyoruz. Sıra başına kadar bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ilmeklerimizi topluyoruz. Evet, son iki ilmeğimin içerisinden de bir ilmek aldım, sıra başına geldim. Bakın burada düz örgümüz oluşmaya başladı. Lastiğin üzerinden çalıştık. Şimdi yine hemen baştaki ilmeğimin bir yandaki ilmeğine bakın tığımı takıyorum, ipi arkadan düz ilmek alıyorum. Tığımı takıyorum önden, ip arkadan alıyorum. Tekniğimiz bu. Çok basit arkadaşlar, çok da kolay.
Sadece örgümüzü sıkmayalım lütfen. Örgümüzü sıktığımız zaman alttan kıvrılma olur, yandan daralma olur. İlmeklerimizi nasıl alıyorsak toplarken de aynı elimizin o şeklinde toplayalım yani. Gevşekse gevşek, sıkıysa sıkı, normalse normal. Asla elimizi değiştirmeyelim. Bakın ilmekleri takarak ipimi böyle alıyorum. Tığya ilmeğimi takıyorum, ipi arkadan alıyorum, düz örgümü örüyorum. Şimdi yine en son ilmeğe geldim. 1, 2 kat alttan tığımı takarak ilmek alıyorum. İçerisinden bir ilmek çıkarıyorum. En son ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkardım. Daha sonra her iki ilmeğin içerisinden birer ilmek alarak ilmeklerimizi topluyoruz. Sıra başına kadar yine bu şekilde yapıyoruz. Her iki ilmeğin içerisinden bir ilmek alıyoruz. Evet bakın her iki ilmeğin içerisinden birer ilmek alarak sıra başına kadar geliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ne oldu? Lastikten sonra 4 sıra düz örgümüzü ördük. Bir sıra daha beraber yapalım. Baştaki ilmeğim elimde bakın. İlmeğe tığımı takıyorum böyle önden, arkadan ipi alıyorum. İlmeğe tığımı takıyorum önden, arkadan ipi alıyorum. Bu şekilde bakın. Tunus işinin düz tekniğini bu şekilde yapıyoruz. Çok kolay, çok basit. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız gayet rahatlıkla yapacak. Evet. Burada Tunus işinin düz tekniğini anlatmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Tığımı takıyorum, ipimi alıyorum. Bakın önden takıyorum, ipimi alıyorum. Bu şekilde. Kenardaki ilmeğimi iki kat alttan alıyorum. Ve en son ilmeğimi bakın içerisinden böyle bir ilmek alıyorum. Bir ilmeğin içerisinden. Daha sonra her iki ilmeğin içerisinden birer ilmek alarak ilmeklerimizi topluyoruz. Sıra başına kadar yapıyoruz. Burada hiç model falan anlatmıyorum. Sadece tekniği anlatıyorum arkadaşlar size. Bakın. Sadece tekniğimizi bu şekilde anlatıyoruz. Tunus işinin düz tekniği. Sıra sonuna tekrar geldim bakın. Sıra başına pardon. Şöyle düz tekniği umarım anlatabildim, görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yine bu elimdeki ilmeğim sabit. Bir yandaki ilmeğe bakın tığımı takıyorum, ipimi alıyorum. Bir yandaki ilmeğe tığımı önden takıyorum, ipimi arkadan geliyor alıyorum. Bu şekilde tekrar beraber yapalım.
Düz tekniğini Tunus işinin bu şekilde çalışıyoruz. Kenardaki ilmeğimi yine iki kat alttan aldım. İçerisinden bir ilmek aldım. Bir ilmeğin içerisinden bir ilmek, daha sonra her iki ilmeğin içerisinden birer ilmek alarak sıra başına kadar geliyoruz. Bakın arkadaşlar, ben bu şekilde birkaç sıra daha öreyim. Düz tekniğimizin de görünümüne şöyle bir bakalım. Daha sonra videomuza son verelim. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli zannedersem. Bakın Tunus işinde düz tekniğimizin de nasıl göründüğünü şöyle baktık. Beraber çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tunus işinde lastik ve Tunus işinde düz tekniği sizler anlatmamı istediniz, rica ettiniz. Ben de sizlerin ricasını kırmayarak her iki videomda anlattım. Bundan önceki videomda lastiği anlattım. Şimdiki videomda, bu videomda da arkadaşlar Tunus işinin düz tekniğini anlatmaya çalıştım. Şu şekilde bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.